Selamlar, ben Semih. Bugün sezonun bitmesiyle beraber yeni bir etkinlik geldi, Retro Royale. Bugün onu oynayacağız ve çok güzel bir emojisi var, göstereyim size şöyle. Evet, ayrıca yeni bir etkinlik daha gelecek. Burada da şifacı emojisi veriyor. Bu etkinliğin videosunu zaten ben çekeceğim. Yani en iyi desteleri size gösteri olacağım. İlk destemiz bu tazı destesi. Bu desteği kullanmanızı öneriyorum. En çok dört tane deste göstereceğim bugün. Niye bu desteği öneriyorum? Çünkü belli sabit hareketler vardır. Yani tazıyı arkadan atarsınız, mezar taşı dikmek, tazı arkasına balon. Bu sabit hareketler olduğu için arkadaşlar biraz daha hani rahat oynayabilirsiniz. Mesela maç başlar başlamaz tazıyı bastım ben. Genelde küreselde de bunu yaparlar. Bu arada bu video birazcık sohbet havasında olsun. Şöyle minyonları ortadan basarsanız felaket kulesinin dikkati dağılır. Şu an maçı yenmiş bile olabiliriz yani. Rakibimiz Logbait. Hadi balon. İyi bir tane vurdu. Ama iksir çok az bu arkadaşın şimdi. Etkinlikte oyuna ilk gelen altmış altı kartı koymuşlar. Neden altmış altı bilmiyorum. Oo, kule gitti. O kule gitti. Çarpma yetiyor mu oraya bakıyorum. Evet, çarpma elli sekiz vuruyormuş kuleye. Hemen şöyle atalım, mezar taşı da atarız. Bu arada sezon bitti. Neler oldu son gece? Anlatayım isterseniz, muhabbet havası olur hem. Kuleyi aldık zaten, şu anda tersi gidebiliriz. Ortadan barbar da basabiliriz. Şimdi sezonun son dakikalarında Morten'le Riley kapıştı. Ve yenen kişi bayağı bir yukarıda bitirecekti. E, savaşı da Morten kazandı. Morten niye kazandı? Gerçek mavi, gerçek kırmızı olayları yüzünden. Diyeceksiniz gerçek kırmızı, gerçek mavi olayı ne? Biraz fazla detaya iniyorum ama böyle şeyleri seviyorsunuz. Aslında oyun tahtası simetrik değil. Yani Clash Royale'in sahasından bahsediyorum. O maçta da Morten her köstebek attığında sahanın simetrik olmamasından dolayı köstebek vurdu. Bu arada kule gitti galiba. Yani çok isteyen varsa True Red, True Blue yazıp YouTube'da aratabilir, Clash Royale yazıp. Balonu bastım ama evet. Hadi vur bir tane. <laughs> Şaka bir yana muhabbet ederken sağ kuleyi alacak adam resmen. Kule almamız çok zor olmaz ya. Sonuçta çarpmamız var. Felaketi nereye dikecek? Şöyle mezar taşını da koyduk. Sağ kuleyi bırakacağım ben. Evet, şimdi sola saldıralım biz. Ortadan barbar hamlesi. Şöyle ikinci tazıyı basalım ya. Balon basarsam roket basacak çünkü. İki tazı bir balon. Bakalım bu nasıl olacak. Bir roket bekliyorum ben. Evet.
Elimdeki maçı veriyordum az kalsın. Ama arkadaşlar tazı böyle bir sürü kule takası yapıyorsunuz. Bence rahatça da bitirebilirsiniz bu desteğiyle. Evet, sanırım bitti artık. Diğer göstereceğim destelere bir bakarsınız. Hangisi size uyarsa onu kullanabilirsiniz. Evet, bu deste de benim ikinci önerdiğim deste. Oynaması kolay, o yüzden özellikle bu desteği koydum ben. Bence bununla da bitirebilirsiniz yani etkinliği kolay bir şekilde. Bu arada sezon sonu ben ne yaptım onu anlatayım. Ee, karşımızda da Türk var şu anda. Alpha Cost. En azından klanından Türk olduğunu tahmin ediyorum. Devle başladık. İyi oyuncu diyor da şu anda bırakamam zaten videodayım, üstüne etkinlikteyiz. Sezon sonunda dünyada yüz yetmiş yedinci bitirdim. Yani benim için iyi değil açıkçası. Yani dünyada yirmi üç bitirdim, otuz beş bitirdim. Ama umuyorum ki önümüzdeki sezonda daha iyilerini yapabilirim. Şöyle mezarlığımızı basalım. Şu an maçın bitmesi lazım ya. Evet, Tomruğu da çıkardı. Oo, bayağı vuruyorlar. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi deste bu kadar basit. Bu arada arkadaşlar özür diliyorum. Bayağı bir sıkıntılı bir destem var, evet. Şimdi arkadan cadı atabilirsiniz, önüne dev atabilirsiniz. iki nokta altının genelde ben antisinin olduğunu bildiğim için uzak menzil kartlarına bir şey yapamıyorlar tank arkasında. Şöyle bir kara prens en azından kulemi almasın. Ortadan dev basacağım cadı var diye. E, Valkür falan yok ya arkadaşlar. O yüzden uzak menzil kartlarına birazcık sıkıntı yaşıyorlar iki nokta altıcılar. Uuu, iskelet ordusu boşa gitti. Silahşör ne çalıştı ya? <laughs> Bir de şöyle bir şey var, adamın silahşörü dört iksir. Ben silahşörü öldürmek için yedi iksir atmak zorundayım. Alev topu artı oklar. Bir de üstüne bir tane daha silahşör döndürebilir. O yüzden silahşörün çalıştırması lazım. Onun dışında ben antiyim. Yani sanki o tomruk biraz yanlış oldu. Zaten iskelet ordusunu kullanmıştım ben. Ya gördüğüm kadarıyla birkaç tane tomruk hatası vardı. Onun dışında e, fena oynamıyor gerçekten. Başta zaten tomruk çıkardığı için mezarlığı savunamadı. Eğer rakibimiz şu anda bizi izliyorsa selamlar ona. Şöyle mezarlığı basacağım. Bunu yaparken senden özür diliyorum bu arada izliyorsan. Ama önce şu silahşörü öldürmem lazım. Şimdi mezarlık dev. Silahşör hala yaşıyor. Ok atacağım. Evet, fazla vurmadık ama bir tane daha mezarlık attık mı bence bitiririz. Gene arkadan cadıyla çıkıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz.
Evet, iskeletler hala yaşıyor. Şimdi o silahşörü ben öldürmezsem sıkıntı çıkartacak. Şöyle bir cehennem ejderi. Mezarlık dev geliyor. İyi oyundu. Evet, şimdi üçüncü destemize geçeceğiz. En çok hangisi size uyuyorsa onu oynayın. Bu arada kalp atalım şöyle. Evet, destemiz bu Logbait destesi. Tabi çeteyi alamadım çünkü çeteyi koymamışlar mücadele. O yüzden korumalar almak zorunda kaldım. Tabi klasik versiyonunda koruma versiyonu gibi bir şey oldu. Ama Logbait sevenler, fıçı sevenler ki bayağı var biliyorum. Bu desteği kullanabilir. Tabi fıçıyla başlayabiliriz şöyle. Diğer destelere göre biraz daha tecrübe gerektirebilir, onu söyleyeyim. Bu arada rakip arkadan balon bastı. Ya içim bir garip oldu. Bir de üstüne donduracağız. Şöyle donduralım. Evet, biraz da muhabbet edelim çünkü rakibimiz sanırım rastgele kart atıyor. Dediğim gibi geçen sezon Ayin birinci oldu, ikinci Morten, üçüncü de Muhammed Light. Şöyle şövalyemizi attık. Koruma atsam daha iyiydi sanırım, evet. Koruma atabilirdik ama ben içgüdüsel olarak atmadım çünkü tomruk atsa baya bir değer vermiş oluruz ona. Neyse, bu adamı zaten yakalarız biz. Yani ben Morten'i İbrahimovic'e benzetiyorum. Hem egoist hem başarılı. Yani yaşadıklarımızı bir köşeye koyuyorum. Oyunculuğuna gerçekten lafım yok. Bu arada umarım bu destelerden bir tanesini beğenirsiniz ve hemen bitirirsiniz. Elimden geldiğince araştırmaya çalıştım. Kolayından zoruna kadar en güzel desteleri seçmeye çalıştım. Şimdi bekliyorum, ani bir hareket yapabilir çünkü. İksir bekletmek çok nadiren iş yapıyor. Evet, mesela şu anda. Çok güzel bir roket hasarı. Bu adam biraz rastgele oynuyor. Hatta biraz değil, bayağı. Şimdi fıçıyı basacağım ben. Bayağı bir iksir az aslında. Oo, sıfır iksir. Çok güzel vuruyorlar. Prenses şimdi kuleyle beraber prensesi öldürsün. Ve çarpı ikiye giriyoruz. E zaten roket atsam orası bitti. Bir dakika boyunca defans yapacağız. Ya şunu fark ettim. Dünya sıralamasında klasik Logbait oynayan neredeyse kalmadı. Herkes bu yeni çıkan güçlü madenci toplu versiyonu kullanıyor. Prensesli. Roketimi çıkarttım ama çok rahat kılıcımı savunuruz zaten. Olmadı bir tane daha çeviririz. Bu arada destesinde balon vardı değil mi? Balon, fıçı. Bir sürü atak kartı var. O ne öyle?
Şöyle bir roket geliyor. Arkadaşlar şimdi çok değişik bir hamle yapacağım. Rakibin prensesi için tomruk sallayacağım. <laughs> Tutturamadık. Şansıma da soldan attı. Maçı yendiğim zamanlarda değişik tehlikeli hareketler yapmayı seviyorum. Şöyle bir tamir roketi atacağım bakalım. Zaten kazandık. Harika bir roket. Evet, şimdi geçeceğiz etkinlikteki son maçımıza. Evet, Dev Çift Prens destesi oynayacağız. Bu deste zaten yıllardır, o kadar uzun zamandır var ki Retro Royale'de de kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz bu desteği. Her kart mevcut yani. Yıllar önce ben de bu desteğiyle kasardım. Neden bilmiyorum ama elektro büyücüsünün ilk çıktığı gün aklımda bir etkinlik gelmişti ve salmışlar elektro büyücüsünü. Mesela Haydut'un çıktığı ilk günü de hatırlıyorum. Elektroyu böyle birincinin üstüne atarsanız bir tane vuruyor birinci. Ya bu desteğin mantığı aslında çok basit arkadaşlar. Şimdi ben göstereceğim size. Arkadan dev atıyorsunuz. Arkasına prens, artık mega minyon, madenci ne varsa atıyorsunuz. Şimdi prens dört iksiri kesip hata çıkacak. Başlangıç elime dev gelmediği için maalesef başlayamıyorum hemen arkadan. Şöyle silahşörü öldürelim. Mini Pekka'sı elinden çıkmışken ben bu fırsatı değerlendiririm. Köprüden dev basacağım. Rakibin destesi bana noob olduğum zamanları hatırlattı. Valkür arkasına birinci atıp durdum sürekli. Bir de ruh basardım arkasına. Mega Minyon ölme. Hadi be. Olsun, şu anda dev çok fena vuracak bu adama. Bakın mini Pekka'sı yok diye bastım dev ve gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi gene prens basacağım, hata çıkacak. Mesela bazı kartları atarken de düşünebilirsiniz. Ben bu kartı attığımda sonrasında ne olacak? Prensi bastım, bakın hata da çıkıyor. Gene aynı şeyi yapmayacağım. Mini Pekka çıktı diye dev basmayacağım gidip de. Şimdi arkadan çıkalım. Zaten destenin mantığını da size göstermiş olurum. Bu arada her desteğe karşı da böyle arkadan oynanmıyor. Genel anlamda konuşuyorum. Burada birinci basarsa diye elektro büyücüm hazırdı. Evet, bastı. Şimdi sadece bir tane vuracak. Bu arada bir desteği sadece aynı mantıkla oynamak doğru değil bence. Mesela mezarlığın mantığı full savunmadır. Ardından hata çıkarsınız. Ama tazı geldiğinde tersten bir şövalye bırakırım. Saldırırım yani. Hemen arkasına prens ne varsa dolduruyorum. Burada prens tercih ettim. Niye? Çünkü mini Pekka'sı var. Şöyle mega minyon hasar vursun diye. Madenci atacağım oraya.
Evet, maç koptu burada. Evet, gördüğünüz gibi etkinlik gerçekten çok da zor değil. Rahatça bitireceğinizi düşünüyorum. Artık dört tane deste gösterdim. Hangisi size uyuyorsa, hangisinin tarzınızsa artık alın ve bitirin. Emojiler güzel. Bu arada etkinlikler için de beni bekleyebilirsiniz. Yani direkt doğrudan girmenize gerek yok. Ben de size paylaşıyorum. Of, bu arada çok güzel bir alev topu. <laughs> Gerçi maç bitti ama. Evet, isterseniz emojiyi aldıktan sonra videoyu da bitirelim. Bu yeni emojideki arkadaki müzik hoşuma gitti benim. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.